Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Sizlere bugün yine çok güzel boyunluk, atkı, şal, bere, yelek, yani istediğiniz her türlü örgüde aslında kullanabileceğiniz güzel bir model anlatımı yapacağım. 3,5 numara şiş kullanacağım bu ipimde sevgili hanımlar. Böyle güzel yeşil bir, fıstık yeşili bir ipim var. İlmek sayım istediğiniz sayıda ilmek atabilirsiniz. Katları yok. Ben hemen örgümün yapımına geçmek istiyorum sevgili hanımlar. Sizler de eğer hazırsanız hemen başlayalım. Kenar ilmeğimi örmüyorum. Şunu şöyle bir sıkılaştıralım. Evet, hemen bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum sevgili hanımlar. Siz örgünüzü örmeye başlarken ister lastik kurun, ister haroşa yapın. Fakat bu modelde herhangi bir kıvrılma falan olmuyor sevgili hanımlar. Onun için atkılara, boyunluklara, şallara çok güzel gider. Ben şöyle bir sıra örgümü şöyle ters olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak, kenar ilmeğimi de düz ördüm. Örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane ters örüyorum. İpimi arkaya attım. Şimdi bakın burada bir ters ilmeğim var. Sıradaki haroşa ilmeğim. Şu ilmeğimin şunun hemen şu bir alt boşluğuna giriyorum bakın. Bir altına giriyorum. Bir ilmek çıkardım ve onu şişime aldım ve ikisini bir ördüm. Bir tane ters örüyorum. İpim arkada. Yine sıradaki haroşa ilmeğimin ters olan yani ilmeğimin bir alt boşluğuna giriyorum. Bir ilmek çıkardım ve onu bu şekilde şişime aldım. İki ilmeğimle beraber ikisini örüyorum. İpimi aldım. Bir tane ters, ip arkada. Yine sıradaki ters ilmeğimin alt boşluğuna girip ilmeğimi çıkardım ve bu şekilde şişime aldım. İkisini bir ördüm. Bir tane ters, ip arkada. Yine sıradaki ilmeğimin bir alt boşluğuna bir ilmeği çıkarıyorum. Onu bu şekilde şişime alıyorum ve iki ilmeğimi bir örüyorum.
Bir tane ters, yanındaki sıradaki ilmeğimin alt boşluğuna ilmeğimi çıkarırken biraz uzatarak çıkarıyorum, tutuyorum ilmeğimi. Çok sıkmayalım onu. Bir tane ters, yanındaki ilmeğimin bir alt boşluğuna ilmeğimi çıkarıp şişime takıyorum ve ikisini bir örüyorum. Bir tane ters. Aynı işlemi sıra sonuna kadar devam ediyoruz sevgili hanımlar. Bir ters, sıradaki ilmeğin bir alt boşluğuna bir ilmek çıkar, sol şişime taktım ve ikisini bir ördüm. Bir ters, yine sıradaki ilmeğimin alt boşluğuna girdim, ilmeğimi çıkardım ve ikisini bir ördüm. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Örgümüzün birinci sırası bu şekilde. Çok güzel bir model. Örmenizi tavsiye ederim sevgili hanımlar. Gayet güzel duruyor. Şimdi kenar ilmeğimi aldım. Burada yapacağım işlem, bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Modelimiz her iki sırada bir kendini yenileyen bir model sevgili hanımlar. Videomu sonuna kadar izlerseniz hem bana destek olmuş olursunuz hem de modelimi güzel bir şekilde anlamış olursunuz. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız Yıldız'ın Örgü Dünyası youtube.com adresini ziyaret edebilirsiniz. Bana destek olmak istiyorsanız, eğer videolarımı da beğeniyorsanız lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Alttaki bildirim zilini de aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum bütün videolarımı anında izleme şansını bulursunuz. Örgümüzün arka yüzü bu şekilde. Şimdi yine ön yüzündeyim sevgili hanımlar. Kenar ilmeğimi aldım. Bakın, çok güzel bir model. Bir tane ters örüyorum. İpimi attım arkaya. Yine hemen yanındaki boşluğa, haroşo ilmeğimin boşluğuna, alt boşluğuna girerek bir ilmek çıkarıyorum. Onu şişime taktım ve ikisini bu şekilde ördüm. Bir tane ters, ipimi arkaya attım. Yine ilmeğimin bir alt boşluğu, ilmeğimi çıkardım ve ikisini bir olarak ördüm. Bir ters, Ve bir ilmeğimin alt boşluğu, ilmeği şişime taktım. İkisini bir ördüm. Çok kolay ve çok çabuk hızlı ilerleyen bir model sevgili hanımlar. Bir tane ters ve yine yanındaki haroşa ilmeğimin alt boşluğuna girdim, ilmeğimi çıkardım. Onu biraz uzatarak tutuyoruz ve ikisini bir örüyoruz. Bir ters, bir alt boşluk, düz bir ilmek, sol şişime taktım ve ikisini bir ördüm. Kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Modelimiz ortaya çıkmaya başladı. Kenar ilmeğimi aldım. Arka yüzündeyim sevgili hanımlar. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. İşlem çok kolay. Herhangi bir püf noktası yok. Sadece çıkarmış olduğunuz ilmekleri çok sıkı yapmayın. Onları biraz gevşek tutarsanız daha güzel duracaktır. Evet ve kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Örgümün arka yüzü bu şekilde. Yine ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane ters örüyorum. İpimi attım arkaya. Yanındaki ters ilmeğimin bir alt boşluğuna giriyorum. İlmeğimi çıkardım ve iki ilmeği bir örüyorum. Bir tane ters ve sıradaki ilmeğin alt boşluğuna gir, bir ilmek çıkar ve ikisini bir ör. Bir ters, bir alt boşluğuna gir, düz olarak bir ilmek çıkar ve ikisini bir ör.
Bakın şu alt boşluğuna giriyorum sevgili hanımlar. Herhalde rahat bir şekilde görüyorsunuzdur bunu kamerada. Bir ters ve sıradaki haroşa ilmeğimin bir alt boşluğuna giriyorum. İlmeğimi sol şişime ekledim ve ikisini bir ördüm. Bir ters, sıradaki ilmeğimin alt boşluğuna girdim. İlmeğimi çıkardım, ekledim sol şişime ve iki ilmeği bir ördüm. Bir ters, bir alt boşluğuna gir, ilmeği çıkar ve ikisini düz olarak ör. Bir ters, sıradaki ilmeğin alt boşluğu ve bu şekilde kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Çok şık, güzel bir örgü modeli sevgili hanımlar. Bir de arka sırasında bir sıra daha düz ördükten sonra videomu sonlandıracağım sevgili hanımlar. Umarım yeterli gelmiştir. Ben herhangi bir ön hazırlık, ön çalışma yapmadım. Modelim çok kolay ve çok çabuk ilerlediği için size şöyle hem anlatımı yapıp hem de modelin nasıl olduğunu, nasıl göründüğünü göstermek yetecektir sanırım. Evet. Şöyle bir duruşu var arka yüzünde modelimin. Arkası böyle. Ön tarafı da bu şekilde sevgili hanımlar. Bakın gördüğünüz gibi muhteşem duruyor. Çok hoş. Umarım beğenmişsinizdir modelimi. Evet. Bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum sevgili hanımlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın ve hoşça kalın diyorum.